Fevzi Bey.
Samandağ'ımıza renk verdiniz, hoş geldiniz.
Hatay genelinde yaklaşık 400 milyon euroluk bir bütçeyi kullanıyoruz. 2025 yılı içerisinde bu projeye başlayacağımızın da müjdesini vermek isterim. Yatırımlarımız devam edecek. İnşallah hep beraber çalışmayı arzu ediyoruz. Tekrar teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Az önce değerli Genel Müdürümüz, HATSU Genel Müdürümüz Fatih Cihangir Bey'in söylediği üzere bugünkü toplanma sebebimiz de Tekebaşı Grubu İçme Suyu Şebekesi. Şu an listede 7 mahalle diye geçiyor ama 8 mahalle yapılacağının sözünü aldık. Meydan Mahallesi, Tekebaşı Mahallesi, Çöğürlü Mahallesi, Sutaşı Mahallesi, Kuşalanı Mahallesi, Koyunoğlu Mahallesi, Yeşilköy Mahallesi ve Mızraklı Mahallelerimizin içme suyu şebekesi yapımına başlandı. Hayırlı uğurlu olsun.
Kendisinin 1 Nisan'dan itibaren söylediği en önemli söz şuydu. Biz hizmet kervanını, biz icraatlarımızı nereden başlatacağız dedi? Samandağ'dan başlatacağız dedi. Evet, bugün de inşallah çok önemli bir gün. Fatih Bey anlattı Hatay'daki su meselesini. Aklınızda sadece şu kadarı kalsın. Hatay'da kullanmakta olduğumuz suyun %75'i maalesef kayıp kaçakta. Hatay'ın su ihtiyacının yaklaşık %90'ı Kuyulardan sağlanıyor. Ve milletvekillerimiz, Gençlik Spor Bakanımızla bir protokol imzalandı. Sadece protokolün bedeli ortalama 7 milyar.
Peki neler yapılacak? Az önce değerli Genel Müdürümüz, HATSU Genel Müdürümüz Fatih Cihangir Bey'in söylediği üzere bugünkü toplanma sebebimiz de
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar, bugünün anısına kıymetli protokol üyelerimizi fotoğraf çekim için şöyle sahne önüne doğru davet ediyoruz efendim.